Oğlum ben çok yoruldum ya. Nefes alamamaya başladım Sabri. Yorucu olmaya başladı bu düzen. Bu hayat, bu kurulu düzen. Her gün aynı şeyler. Ne bileyim insanlar, aşkı meşki. Kız arkadaşı, o bu. Çalışmak, para kazanmak, zengin olmak, aile dertlerinden kurtulmak, ülke, ekonomi, mental çıkış, o bu. Oğlum çok yoruldum lan. Daha da derine gidiyor gitgide. Daha çok yormaya başladı biliyor musun artık? Yani gücüm mü azalıyor bilmiyorum, yoksa bu konular mı daha çok derinden işliyor? Anlayamıyorum hani. Birine aşık olmak istiyorum bazen. O da olmuyor. Oğlum çok yoruldu lan kardeşim. Bir sen kaldın la. <laughs> Ankara şivesi oldu abi.